Bakın yine Almanya'nın Bielefeld kentinde merkez tren istasyonunda değerli izleyicilerimiz İslam düşmanlığı içerikli bir afiş asılıyor. Afişte federal hükümetin İslami teröre karşı uyardığı ve tren istasyonuna girenlerin riski göze alması gerektiği yazıyormuş. İstasyon girişiyle iç kısmına asılan afişin 21 ve 22 yaşındaki iki failin yakalandığı açıklanmış. Buyurun. Yani ırkçılık her yerde var. Bielefeld'de de işte böyle olaylardan bir tanesi. Değerli izleyicilerimiz, bugün yine Berlin Savcılığı İslam Kültür Derneği'ne bir baskın düzenliyor. Sebebi de şu. Biliyorsunuz koronavirüs nedeniyle devlet, Alman hükümeti kurumlara, derneklere 14 bin euroya kadar yardım yaptılar. Bu derneklerin yöneticileri bunları açık olarak ifade ettiler. Her şeyin yasal bir şekilde kullandığını söylediler. Nitekim Berlin'deki Mevlana Camii'ne de polisler baskın düzenlemişti. Aynı benzeri İslam Kültür Derneği'ne oldu ve polisler gidip derneğe baskın düzenlediler. Yani kağıt üzerinde görülebilecek, halledilebilecek bir işi yüzlerce polis getirerek basıyorlar. Aslında bunun bu parayla 14 bin euro ile falan alakası yok. O işin kılıfı. Mevzu arıyorlar buraları kapatmak için. Türkçesi bu. Mevlana Camii'ne, Berlin'deki Mevlana Camii'ne yüzlerce polis geldi. Ayakkabılarıyla o namaz kılınan halılara bastılar. Bunun yerine bu baskın emrini veren savcının evraklarını getir bana, bakalım şu evraklara, sen bu parayı nasıl kullanmışsın dese olmuyor muydu? 14 bin eurodan bahsediyorum. Her şey evrak üzerinde belli değil mi? Sabah ezanında baskın düzenlemek nedir arkadaş? Değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın en büyük soygununun failleri ele geçirildi. Bakın geçen yıl Dresden'de Yeşil Kubbe Müzesi olarak bilinen müzede biliyorsunuz çok tarihi eserlerin bulunduğu bir müze. Ve elmaslar, 770 elmas, bir tanesi de 49 karat elmasmış. Ve bunun yanı sıra 1694 yılına kadar giden önemli eserler var. Burayı Dresden'de 25 Kasım 2019 tarihinde birileri elektrik sisteminde yangın çıkartıyor ve müzenin içerisine giriyorlar. Baltalarla mücevherlerin bulunduğu o cam mekanları kırıyorlar. Çantaya koyuyorlar bunları, kaçıyorlar. Evet, yaklaşık bir yıldır Alman polisi, Alman savcılığı bu işi çözmek için uğraşıyor. Bugün gece yarısı değerli izleyicilerimiz Alman polisi bir baskın düzenledi. Bakın haberde detaylarını anlatmaya çalışayım.
Almanya'da şimdiye kadarki en büyük hırsızlık olayı olarak kabul edilen Yeşil Kubbe Müzesi soygunuyla ilgili yapılan baskınlarda Berlin'de kaldıkları evlerde kıskıvrak yakalanan ikisi 23, diğeri 26 yaşındaki 3 şüpheli sıkı güvenlik önlemleri altında Dresden'e götürüldü. Hakkında yakalama kararı alınan 21 yaşındaki Abdülmacet Remmo ve Muhammed Remmo ise Interpol tarafından aranmaya başlandı. Berlin'in Neukölln, Kreuzberg semtlerindeki 18 ayrı ev ve iş yerine yapılan aramalarda Yeşil Kubbe Müzesi'nde çalınan sanat eserleri arandı. Baskınlara 1638 polis katıldı. Dresden polisi 3 şüpheli gece yarısı saat 3'te yataklarında yakaladı. Aramalar ise gün boyu sürdü. Şimdi tabii olay ne? Olay bu eserler bulundu mu? Pırlantalar bulundu mu? Elmaslar bulundu mu? Hayır, bulunmadı. Bulunmaz da zaten üzerinden bir yıl geçmiş, kim bilir onları ne yaptılar. Maalesef demek ki müze güvenlik açısından ciddi bir zafiyet içerisinde. Şimdi değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz sınır dışı işlemleriyle ilgili sınır dışı edilecek olanların evlerine gece yarısı polis baskın düzenliyor. Bunu çevremizden duyuyoruz. Siz de duydunuz mutlaka. Bununla ilgili olarak bir mahkeme karar aldı ve şunu söyledi. İnsanlar saat 21 ile 06 saatleri arasında dinleniyor. Siz bu saatlerde insanların evine baskın düzenleyemezsiniz diye mahkeme bir karar aldı. Eğer sınır dışı edecekseniz bu saatler dışında gidip bu insanların evinden alabilirsiniz. Ama 21 ile 06 saatleri arasında baskın düzenlemek doğru değil deniliyor. Bakın, haberi aynen sizinle paylaşıyorum. Düsseldorf İdare Mahkemesi sınır dışı edilecek kişilerin bulundukları evlerden gece yarısı alınamayacaklarına hükmetti. Saat 21 ila 06 arasında polisin istisnalar dışında sınır dışı işlemi için evlere baskın düzenleyemeyeceğini, bu işlemin sadece gündüz vaktinde yapılabileceğini vurgulayan mahkeme heyeti söz konusu zaman aralığında insanların istirahat ettiklerini açıkladı. Mahkeme söz konusu kararı Duisburg Göçmen Bürosu'nun talimatı doğrultusunda polisin sınır dışı işlemi için saat 04.30'da bir eve baskın düzenlemesi üzerine aldı. Mahkeme kararında baskının düzenlendiği saatin uyku vakti olarak değerlendirildiği ifade edildi. Mahkeme ayrıca sınır dışı edilecek kişilerin evlerine baskın düzenlenmesinin sınır dışı edilmemek için polise karşı koyma gibi ciddi nedenleri olması gerektiğini de ifade etti.
Davaya konu olan olayda ise böyle bir durumun söz konusu olmadığına işaret edildi. Mahkeme heyeti göçmen dairesinin sınır dışı işlemini düzenlerken bu hususları dikkate alması gerektiğine vurgu yaptı. Duisburg Göçmen Dairesi'nin karara karşı temyiz başvurusunda bulunma hakkı var. Yani gece yarısı adamı gidiyorsun, basıyorsun, alıyorsun diyor. Yapma diyor bunu. Sınır dışı böyle olmaz diyor. Türkçesi bu ama hep duyuyoruz her yerde bu tarz baskınlar yapılıyor. Yani sınır dışı etmek zaten bir insanı gerçekten çok zor bir durum. Umutlarını bağlayarak o ülkeye geliyor. Göçmen hayatını idame edebilmek için, ayakta kalabilmek için, çoluk çocuğuna bakabilmek için, ekmeğini kazanmak için geliyor. Bir şekilde gelmiş. O ülkeye girmiş. Herhangi bir suç işlemediyse, başkalarını rahatsız etmediyse, eğer o ülkeye geldiyse bu insanlar öyle ya da böyle bir şekilde o ülkede barınmak zorunda. Zaten şartları iyi olsa kendi ülkesinden çıkıp binlerce kilometre gelip çile çekmez. Bu açık bir şekilde insani boyuttan bakıyorum. Hani hukuki ya da kanun dilinde konuşmuyorum. Sen bu insanı geri gönderiyorsun. Öyle göçmenler var ki hepimiz biliyoruz ki sokaklarda yatıyorlar, perişanlık içerisinde. Maalesef hele hele gelişmiş ülkeler, Almanya gibi başta olmak üzere gelişmiş ülkeler zaten göçmenlerle ayakta duran ülkeler. Ekonomileri göçmenlerle çevriliyor. Yani bu sınır dışı konusunun şartlarının biraz ağırlaştırılması gerekiyor ki insanlar bir şekilde ülkelerine geri gitmesin. Değerli izleyicilerimiz, Berlin'de yaşayan İsmet Mısırlıoğlu adlı vatandaşımız 2013 yılında 54 bin euro karşılığında Volkswagen'den bir tane araba alıyor. Sonra biliyorsunuz bu emisyonla ilgili çevreye zarar veriyor diye Amerika Birleşik Devletleri'nde Volkswagen'e çok ciddi bir ceza kesildi. Volkswagen'in bir Ali Cengiz oyunu yaparak bazı verileri gizlediği ortaya çıktı. Bunun üzerine dava açıyor İsmet Mısırlıoğlu ve diyor ki ben kandırıldım diyor. Böyle bir durum vardı diyor. Maalesef paramı geri istiyorum diyor. Sonra dava açıyor. Ve Volkswagen Mısırlıoğlu'na, İsmet Mısırlıoğlu'na diyor ki biz sana 15.000 euro verelim, sen bu davayı geri çek diyorlar. Kabul etmiyor. Ben diyor arabamın parasını istiyorum diyor. Volkswagen de kabul etmiyor. Sonra değerli izleyicilerimiz Eyalet Yüksek Mahkemesi'ne dava yeniden görülmeye başlanıyor. Volkswagen bu konuyla ilgili itirazını çekiyor ve 37 bin euro ödemeyi kabul ediyor. Evet, böyle bir olay var. Bu konuyla ilgili Almanya'da 60 bin araç var. Volkswagen tabii korkuyor şu anda. Bu karar emsal olacak. Evet. Volkswagen gibi bir dev değerli izleyicilerimiz yapmış olduğu bu Ali Cengiz oyunu başına büyük işler açtı. Açmaya da devam ediyor. 60 bin araç sadece Almanya'da.